Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekiyoruz. Şöyle kıyafetlerimi hazırladım. Bugün bayram günü değil de yani bayram gününde bu kıyafetleri giyeceğim. Şöyle bir kombin aldım. Nasıl? Şöyle bir bakın, burada kırmızı ve beyaz var. Yani Türk. Şimdi şöyle bir pantolon aldım ve çorap aldım. Pantolon cebindeymiş, hediye olarak vermişler. Bu şey TL, 30 TL. Şu da 50 TL. O kadar da değil be kanka. <laughs> O kadar fazla değil. Gerçekten yani bu efendim. Geliyorum. Şöyle bu da 50 TL. Pantolon da 50 TL. Çoraplar da hediye olarak vermişler. Saatimizi şöyle şekilde takıyoruz. Anlatılıyorsanız bir keresinde ben saatim bozulmuştu. Ben çok üzülmüştüm. O yüzden de yine de bunun da cebi varmış. Yani bunun şeyine göre
چی میپوشی تو اینقدر سرد سر یا چی است که میپوشی؟
Baba.
برون جمپر تو بپوش خلاص.
Tamam babiş. Arkadaşlar babam biraz kızdı. Şunu giyme falan dedi. Tamam babişkom dedim.
خلاص شد.
Tamam babişkom. Şimdi hemen ne yapıyorum? Tamam babişkom, hemen gidelim ben. Şu tişörtü bir alayım. Bir tane daha tişört aldım arkadaşlar. Onu da size göstereceğim yakında.
دروازه اتاق ما میشی
Ho. Tamam dedim arkadaşlar babamı. Yani anlasın şey olduğunu. Bu ya. Sikeceğim şimdi. Yorumları yazsanız abi. Abi ben de böyle ceketli falan yok ki ya. Oh. Aldım arkadaşlar, biliyorum. Aldım aldım bakın. Şöyle bir kıyafet aldım. Ben de çok yakıştım odaya. Şöyle de hemen giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an giydim ve çok güzel oldum. Onun üzerine de şunu giyeceğim. Bakalım hangi komba geliyoruz. Abi çok yoruldum ben ya. Yemekten artık. O şey biraz büyük geldi arkadaş. Nasıl şey ya? Biraz büyük geldi sanki ya. Ha, ne dersiniz? Şöyle bir kombin hazırladım. Çok iyi değil mi ya kombin? Tamam, kombin hazır arkadaşlar. Şöyle bir kombin şeklinde. Evet arkadaşlar, bizim böyle bir program oluşturduk. Böyle bir tarz böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.